Merhaba arkadaşlar, bugün size e, B M J L beş yüz üç X Vestel bulaşık makinesinde e, bir, iki ve beşinci lambalar yanıp sönüyor. E, hata kodu veriyor. İlk etapta makine normal suyunu alıyor, tamamlıyor ve e, çalışmaya başlıyor. Birkaç dakika çalışmaya başladıktan sonra suyunu boşaltıp bu hata kodunu veriyor arkadaşlar. Ee, bunun çözümü ne? Bunun için size bir bilgi vereceğim. Hata kodumuz bu. Şu an videoyu durduracağım. Makineyi yan yatırıp alt taraf kapağını açacağım ve orada hangi parçanın arızalı olup olmadığını size söyleyeceğim arkadaşlar. Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, makinenin şu alt bölümündeki kapağı açtım. Şimdi böyle komponentlerimiz var arkadaşlar. İlk etapta e, suyunuz az geliyorsa ondan yapabilir. Şuradaki parçamız bozuk olmuş olabilir. Ventil, su e, giriş ventilimiz. Veyahut şu giriş ventilinden sonra şu yan tarafta bir e, tankımız var. Eğer o tank da tıkalıysa, suyunu tamamlayamıyorsa bu problemi oluşturabilir. Ama genelde Vestel bulaşık makinelerinde kronik olan parçamız şu. Rezistans grubu dediğimiz parça arkadaşlar. Bu komple değiştirilirse e, hatanız giderilecek, eğer ki bu diğer parçalardan emin olduğunuz takdirde. Şu komple grubu değiştirirseniz arızanız çözülecek arkadaşlar. Onun dışında herhangi bir e, problem yok. Sadece o. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.